Araya araya sarımsak taşlarını çala çala bu kadarcık bir yapı kaldı. Benim solum sizin sağınız. Yani teknenin sancak tarafında yerleşim biriminin bulunduğu ada Cunda Adası. En son molamızı orada veriyoruz. Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Sakızlı dondurma lokmayı kesinlikle deniyoruz. Hediyelik eşyalara bakıyoruz. Ekonomiye can veriyoruz.
Evet, tekne turumuz şu an başladı. Koydan size manzaralar.
Vermiş olduğu isim Ali Bey, bizim vermiş olduğu isim. Cunda'nın anlamı yelkenli teknelerinin yelken direklerinin en ucundaki artı işaretinin olduğu yer teknenin denge noktasıdır. Yani gemici terimi teknenin cunda noktasıdır. Peki neden Ali Bey ismini verdik? Peki bakın kalktığımız yerin en üstünde büyük bir yapı var dağın üstünde. Çok şükür Türk bayrağımız dalgalanıyor. Orası İlk Kurşun Tepesi. Yunanlılara ilk kurşun oradan atıldı. İlk kurşun atan Ali Çetinkaya Yarbay'dı. Onun ismine istinaden Ali Bey ismi verildi. Hemen zeytin ağaçlarının arasında bir tane manastır görüyorsunuz arkadaşlar. Dört farklı kaynakta dört farklı yapım tarihi veriyor. O yüzden biz 1700 yıllarda yapımı başladı diyelim. 30 küsür odası, havuzu, her şeye mevcut ufak bir yapı gibi gözüküyor arkadaşlar. 4 bloktan oluşuyor. Son 20 yıldır falan da Halis Komi'nin evi. Komi zeytinyağlarının eski sahibi. Hemen onun aşağısında arkadaşlar mavi panjurlu bir ev görüyorsunuz. Türk bayrağımız dalgalanan. Orası Cem Boyner'a ait. Onun hizasındaki yeşil panjurlu da bana ait. İkisine gülmediniz, bana neden güldünüz? Hadi bakalım. O da Rahmi Koç'a ait arkadaşlar. Bu arada Halis Komi'nin arkadaşlar o manastır şeklindeki evi, ayrıca TÜSİAD'a üye iş adamlarımız, iş kadınlarımız deniz uçağıyla geliyorlar buraya. 3 gün 5 gün kalıyorlar, atlıyorlar deniz uçağına gidiyorlar. Kimsenin ruhu duymuyor. Para böyle bir şey. Hemen iskele tarafa dönüyoruz. İskele taraftaki adamızın ismi Hakkı Bey Yarımadası, diğer bir ismiyle Tımarhane Adası. Şeytan sofrasına çıktık mı?
Çıktık.
Çıkan var. Bakın hemen üstünde çatı olan yer ortadaki daha şeytan sofrası. Para attık mı para? Para atan var mı?
Para atan yok mu? Zaten o parayı atıyorsunuz şeytandan değil. Bizler sayesinde dilekleriniz gerçekleşiyor. Akşam oluyor, biz o paraları topluyoruz. Ege Denizi'ne karşı rakı sofrası ver arkasından hayır duası. Olursa bizler sayesinde oluyor. Şeytandan falan medet ummayın arkadaşlar. Evet, bu ayrıca bu adamızın özelliği Türkiye'nin en güzel plajı, sarımsaklı plajlarını da üzerinde bulundurması arkadaşlar. 23 kilometre bir plajımız var. Sapsarı kum, harika bir kumu vardır. Oraya da gitmenizi tavsiye ederim. Aile olarak gidecekseniz, çok kalabalık sevmiyorsanız Badavut koyu var. Sarımsağın sonunda, orasını da kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel denizi vardır. Çok da kalabalık olmaz. Evet, iskele taraftan devam ediyoruz. Sarı bir tane ada görüyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde ot bile bitmiyor. O adamızın ismi ne olabilir? Daha önce gelenler söylemesin. Ne olabilir? Üzerinde ot bile bitmiyor. Yani üstünde hiçbir şey yok. Çıplak. Çıplak ada. Çıplak ada denmesinin iki sebebi var. Birinci sebebi, dediğim gibi üzerinde ot bile bitmemesi. İkinci sebebi, arka taraftaki sisli dağlar arkadaşlar Midilli. İzmir Aliağa'dan başlıyor, Çanakkale Bababurnu'na kadar devam ediyor. Ayvalık'tan 18 mil. Çıplak ada denmesinin ikinci sebebi Midilli yüzüne bakan koyuna Çıplak Ada'nın Fransızlar Çıplaklar kampı kuruyor. Bayağı bir eski, 50'ler 60'lar, biz o zamanlar hatırlamıyoruz. Dedelerimiz hatırlıyorlar. Ama bir hafta 10 gün kalıyorlar, sonra pılıyı pırtıyı toplayıp gidiyorlar. Bir daha da hiç Fransız gelmedi. Sebebi ne olabilir? Yani dedeler desek, normalde tekneyle 15-20 dakikada gidersiniz Karakol Dağı'ndan oraya, bizim dedeler yüzerek 10 dakikada geçmişler. Adamlar da bir tedbir alamayınca dediler biz bu işin içinden çıkamayacağız. O yüzden palıyı pırtıyı topladılar, hop yok oldular gittiler. Evet, hemen sancak taraftan devam ediyoruz. Ali Bey Adası'ndan sonraki adamızın ismi Kriskele'ye doğru. Adamızın ismi arkadaşlar Pınar Adası. Ayvalık'ın etrafında 23 tane irili ufaklı ada var. Birazcık sallanacağız şimdi. İrili ufaklı ada var. Hepsinin bir Rumca bir de Türkçe ismi var. Pınar Adası'nın Rumca ismi Mohsos. Yani hoş kokan, güzel kokulu anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, hop hadi bakalım. Evet, bu arada Ali Bey Adası'yla Cunda Adası'nın arasında ufak bir tane boğaz görüyorsunuz. O boğazımızın ismi Yalancı Boğaz. Bu boğazlardan 3 tane var arkadaşlar. Biz bunlara yalancı boğazlar diyoruz. Sebebi ise Ali Bey Adası'ndan Pınar Adası'na bele kadar suda yürüyen o kadar sığ. Biz o yüzden bunlara yalancı boğazlar diyoruz. Evet, boğazın arasından gözüken ada görüyorsunuz. Üzerinde ufak bir tane yapı var arkadaşlar. O da Maden Adası. Onun sol tarafında bir de ufak bir ada var. Ufak maden ve büyük maden. O üstündeki haberleşme kulesi arkadaşlar. Asos'ta bir tane, Ayvalık'ta bir tane, Aliağa'da bir tane olmak üzere totalde 3 tane haberleşme kulesi. Rumlar zamanında Osmanlı gene bu bölgeye hakimdi ama arkadaşlar bu bölge özerk bir bölgeydi. Tamamen sadece vergisini veriyordu. Osmanlı onu koruyordu. Şöyle diyeyim, Rumlar zamanında 6 tane konsolosluk vardı Ayvalık'ta.
Dünyanın her yerine bütün Ortodoks kiliselerine zeytin, zeytinyağı ve sabun ihracatı yapıyorlardı. Ama ne yazık ki bize geçtikten sonra biz sahip çıkamadık. Ne yazık ki. Evet, hemen pruvamızdaki Midilli Dağı'nın altındaki adamızın ismi Güneş Adası. Diğer bir ismi de İlyos Adası. Türkiye'nin son adasıdır. Ondan sonra yarım mil bizim sularımız, uluslararası sular ve Yunanistan sularına geçebiliyorsunuz. Hafif sağ pruvamızdaki, çaprazımızdaki adamızın ismi ise Ayvalık'ın en bilinen adası Kara Ada'dır. Neden derseniz akvaryum koyu, martı koyu ve yeşil koyu bulunduran adamızdır. Şöyle hava müsaade ederse bakın, hava müsaade ederse kaptanıma da şöyle kuvvetli bir alkış çalarsak bence bugün bizi oraya götürür. Vay kaptan, Midilli'ye gidilir bu alkışla. Pasaportlar yanınızda mı? Hemen bir Midilli yaparız valla. Bir uzo içer geliriz. Evet arkadaşlar, bu arada Ayvalık'ın isminin nereden geldiğini bilen var mı? Tahmin eden, daha önce bizde tura gelen varsa bilir. Sanırım yok. Evet, şimdi yanlış bir düşünce var. Hani Ayvalık, ayvadan geliyor falan diye zannediliyor. Evet, çok güzel ayva ağaçlarımız vardır. Ekmek ayvası deriz. Kaşıkla yeriz, üstüne vişne reçeli harika olur. Ama ayvayla narla kesinlikle bir alakası yok. Rumların Kidonya, Türklerin Ayfada çıktığı bölgeye de Ayfadalık dediğimiz bir midye türünden geliyor. Yapısı parlak bir midyedir. Çok kalın bir kabuğu vardır. Kapalıyken bulduğunuz zaman onu açmak için keski çekiç ya da tornavida ile açarsınız. Açtığınızda şu kadarcık kavun içi bir et parçası vardır. Limonu sıkarsınız, çiğ çiğ yersiniz. Kara diken familyasındandır. Hepsi aynı kansız canlılar arasındadır. Daha önce yemediyseniz, çok fazla yerseniz ya gözü hastanede açarsınız ya düz duvara tırmanırsınız. Evet, o yüzden çok fazla yemiyoruz. Daha önce yemeyenler çok fazla yemiyor arkadaşlar. Evet, bu arada Cunda Adası'nın batı yakası burası arkadaşlar. Ortunç Koyu. Türkiye'nin ilk mavi bayraklı koyu. Türkiye'de mavi bayrağı biliyorsunuz temiz deniz, temiz hava, temiz kumsal anlamına geliyor. 3 tane farklı üniversiteden araştırma yaptılar. Bir tanesi yabancı olmak üzere. Dünyanın en fazla oksijeni olan 4. bölgesi seçildi. Türkiye'nin ise 2. bölgesi. Neden dersiniz? Buranın ciğerleri Kaz Dağları. Poyraz'la kuzey rüzgarı ile beraber oksijeni alıyor. Denizin üstünden iyotu katıyor. En son burada çam ağaçlarının orada buluşuyor arkadaşlar. Bu otel de o yüzden çok fazla prim yapıyor. Ortunç Otel'dir. Ayvalık'ın en pahalı otelidir arkadaşlar. 12 yaşından ufak çocuğunuz varsa zaten gidemiyorsunuz. Rezervasyon kıştan yaptırmadıysanız zaten kapıdan bile sokmuyorlar. Kişi başı 400 ya da 500 euro. O da fiyatı değil. Kişi başı. Arap şeyhleri falan daha çok burayı tercih ediyor. Çünkü sessiz sakin, kimse görmüyor arkadaşlar. Derseniz ki orası çok pahalı, ben o parayı vermem. Hemen onun hizasında da kamping ve su kaydırağı cenneti var. Bungalov evler var arkadaşlar. Gidip orada çadırınızı da kurabiliyorsunuz. Bence çok daha mantıklı. Ara taraf ise arkadaşlar halka açıktır. Oraya da gelip çadırınızı kurabiliyorsunuz ama ateş yakmak kesinlikle yasak. Çünkü biz ateş yaktığımız zaman orman yakıyoruz. Bizim öyle bir özelliğimiz var. O yüzden ateş yakmak yasak.
Evet, bir de ufak bir dipnot vereyim arkadaşlar. Ayvalık'a gelmişken zeytin zeytinyağı almadan gidilmez. Dünyanın en nefasetli aromalı ikinci yağ seçildi. Özgün Zeytinci'nin yağı. Daha önce alan varsa ya da duyan vardır kesinlikle. Şimdi son 20-25 yıldır aldılar bizim buradan fidanları, ektiler her yere, dediler ki zeytinin başkenti biziz. Sadece güldük. Başka hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Nereden Türkiye'nin yağını alırsanız alın, Ayvalık zeytinyağına alıştıysanız başka hiçbir yerin yağı sizi tatmin etmez arkadaşlar. Çünkü o aromaların tadı sadece Ayvalık zeytinyağında. Denizi ve havası ve toprağı çok farklı. Körfez bölgesi diyeyim. Edremit'ten başlayın Altınova'ya kadar bu bölgenin yağı çok farklıdır. Şöyle bir şey de yapmaya başladılar. Türkiye'nin her yerinden alıyorlar 10-12 lira yağ kışın. Geliyorlar buraya yazın Ayvalık zeytinyağı diye 20-25 liraya satıyorlar. Aldığınız Ayvalık sızma zeytinyağları, bu sadece sızma zeytinyağları için geçerli. Aldığınız yağın üstünde marka ise eğer, hani buradan bir markadan dükkandan aldıysanız üzerinde ufak bir coğrafi işareti olacak. Ayvalık coğrafi işareti şöyle ufacık parlak barkod sisteminde bir işarettir. Eğer o yoksa Ayvalık zeytinyağı değildir arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Bu çok önemli ha. Köylerimizden arkadaşlarımız geliyor, satıyorlar kendi yağlarını, ufak işletmeler, onlar için demiyorum. Onlar marka değil zaten ama markalı aldığınız yağların üstünde kesinlikle sızma zeytinyağı olacak. Amblemi olacak. Evet, bu arada 3 tane çok önemli duyurum var. Birincisi, en önemlisi bu arkadaşlar, herkes can kulağıyla dinliyor. Özellikle ufaklıklar, anne babalar. Ben denize girmek serbest demeden, motorlar istop etmeden kimse denize girmiyor. 2 tane 1 metre boyunda pervane, 2 tane 550 beygir makine var, motordan anlayan varsa arkadaşlar. 10 metre ileri bile atlasanız kimse görmezse tornistan halinde kurtulma imkanı sıfır, kıyma olursunuz. O yüzden herkes arkadaşlar benden ya da kaptanımdan anons bekliyor. Birincisi, en önemli konumuz bu. 2. Bakın tertemiz deniz. 12 ay bu denizden ekmek yiyoruz. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Ama lütfen sigara, izmariti dahi denize çöp atmayalım. Lütfen, bu konuda çok hassasız. Çöp atacağınıza kendinize atın arkadaşlar. Siz alıyoruz ama çöpü dönüp bir daha gidip alamıyoruz. Lütfen. Bir dahaki sene geldiğinizde aynı temiz deniz bulmak istiyorsanız lütfen herkes buna dikkat etsin. Üçüncüsü tuvaletlerimiz. Evdeki tuvaletlere benzer ama pompalar vasıtasıyla aşağıda depolarımız vardır. Depolara basılır. Eğer ki tuvaletlerin içine peçete vesaire bir şeyler atarsak o pompalar tıkanıyor. Tıkandığı için ben tuvaletleri kapatmak zorunda kalıyorum. Kendiniz için tuvaletlerin kapanmamasını istiyorsanız arkadaşlar lütfen peçete vesaire hiçbir şey atmıyoruz. Evet, aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı? Molamıza da yaklaşık 20 dakika falan kaldı. O zaman ufacık bir yarışma yapayım şöyle. Ortalık şenlensin. Evet, dedim. Ayvalık'a geldiniz, zeytin zeytinyağı dedik. Bizim patronumuz bakmayın ufacık tefeciktir ama zeytin zeytinyağı işte vardır. Bu fabrikaya ortaktır. O yüzden sadece 3 saniye tek ayağını havada tutan herkese 18 kilo zeytinyağı, 5'er kilo yeşil ve siyah zeytin. Gel hocam hemen arkadaşa bir alkış alalım hemen.
Hocam hoş geldin. İsim neydi? Ali hocam hoş geldin. Yarışma çok kolay. Hocam böyle geliyorsun.
Zeytin.
Dayıyorsun kendini, ayağını kaldırıyorsun. Bu kadar basit.
Zeytin yarışması var.
3 saniye hocam şuraya yanaş, paralel şekilde omuz değiyor düz şekilde. Heh. Ayağı da değdir hocam. Değdir değdir değdir. Yanaştır yanaştır. Ha. Ha. Tamam. Şimdi kaldır sağ tarafı. Yok, sağ tarafı. Çok kurnaz. Nasıl olmaz? Yaş kaç? Kalkması lazım. Sıkıntı var. Sıkıntı var. Kaldır bakalım. Bak bu zeytinyağla beslemiyorsunuz siz bunu ha. Bak zeytinyağı kullanın yemeklere. Hadi yapabilirsin bak. Halk destekliyor seni. Bak halk destekliyor seni. Harika bir ikili oldunuz. Abi hemen getirin. Keselim onu, arkadaşa verelim direği. Evet, denemek isteyen çok sağ olasın ama ilk cesaretinden ötürü sana Cunda Adası'nda bir tane dondurma ve lokma verdim. Evet, biz de böyle, biz bonkörüz arkadaşlar. Ufak tefek de olsa hediyelerimiz var. Evet, denemek isteyen bayanlar. Tabii ki tabii ki buyurun, sormanıza gerek yok. Tabii buyurun. Hazır Sakarya'dan geldiniz, yağları alın götürün. Ayağa dayıyoruz. Tamam. Omzumuzu da düz şekilde, paralel şekilde, şöyle paralel. Şöyle düz. Tamam işte bu. Sağ tarafı kaldırıyoruz. <laughs> Olur ya, bir deneyin, bir deneyin, bir deneyin. Kadir. Bak. Bunu sadece bayanlar yaptı. Daha hiçbir erkek yapamadı.
Ay teşekkür ederiz.
Daha hiçbir erkek başaramadı da. <laughs> Evet, var mı denemek isteyen? Buyurun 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 buyurun. Orada da deneyebilirsiniz. Buyurun buyurun gelin. Evet, dediğim gibi paralel şekilde ayağımızı dayadık. Sağ tarafı kaldırıyoruz. <laughs> Abi bu tekne yamuk. Ben sana söyledim bunu yaparken. Bu tekne yamuk abi, ben sana söyledim. <laughs> Bir saniye olsun. Bir saniyeye o zaman yapacak bir şey yok. <laughs> Evet. Buyur hocam, buyur hocam.
Olmadı.
Vay. Harbi poz şekil yapıyorsun ha. Prim yaptın, hadi bakalım. <laughs> Seni gene kırmayalım. 1,5 salise tuttun. 18 kilogram değil 0,3 gram vereyim ben sana.
Bana da
Güzelce yağlan hocam, cildi de besler.
Evet, dayayın omzunuz ama şöyle, öyle değil. Hah, paralel, bravo. El şöyle, ayak böyle, kaldırın sağ tarafı. Yalnız gözlükler model Paris, kalite Viyana. Gözlükler çok hoş. Gerçekten. Bunu sadece bayanlar yaptı. Daha yapan erkek hiç görmedim ben. Ya ben yapıyorum aslında da yeminli rehberim ya. Ben şimdi yaparsam bir dul bayan bulmam lazım, kuzu kesmem lazım, tuz çevirmem lazım. Bir sürü teferruatı var o yüzden. Yoksa tabii ki oraya yaslanacak. Buraya gelin. Orada denemenizi yaptınız, buraya gelin. Allah'ım, işte bu güneşle ayın arasını açan, erkekleri kendine hayran bırakır bir hanımefendiye. Evet efendim. Şimdi omuz paralel. Şöyle düz, elimizi düz yapalım. Askerlik de yapmadık tabii, bilmiyoruz. Tamam, ayağı dayayalım. Dayayalım daha. Dayayalım daha. Yemez mi? <laughs> Üstüne soda veririz ya. Ah ablam, öyle olsa var ya, herkes burada 18 kilo yağ dağıtmam lazım tankerle. <laughs> Vay ablam var ya çok bonkör. Abla banka hesabımı veriyorum sana ona göre. <laughs> Düz şekilde. <laughs> Yok, öyle olmuyor efendim. <laughs> Evet, denemek isteyenler arkadaşlar. Burada iki tane direğimiz, aşağıda toplamda 18 direğimiz var. Akşama kadar zamanınız var. Hocam Ahmet Çakar'ın yenidir. Özel yeminli hakemimizdir. Onu çağırın, seslenin, o baksın. O da onay verdiği zaman yağ veriyorum. Var. <laughs> Evet. Denemek isteyen varsa denesin. O zaman daha kolay bir yarışma yapalım.
Evet, ilk yarışmada kimse başarılı olamadı.
Gelsin. Tamam, bu biraz zor. Evet. Ah, işte bu. İşte bu. Cunda Adası'nda benden sana bir tane dondurma lokma. Beni bul Cunda Adası'nda. Evet. Şimdi daha kolay bir yarışmaya geçiyoruz. Çok kolay arkadaşlar. Reflekslerinizi deniyoruz. Ama bunda yağ falan yok. Bunda ufak nacizane bir ödülümüz var. Var mı denemek isteyen? Çok kolay. Sopayı bırakıyorum, tutuyorsunuz. Buyur hocam. Evet, o gruba kombine verdim arkadaşlar. Bütün yarışmalara bekliyorum.
Hoş geldiniz. Ellerimizi böyle düz üstünde yapalım ikisini de. Şöyle birleştirelim. Yok bak şöyle düz. Baş parmaklar da kapanıyor. Çok kolay. Ben bırakacağım, sen tutacaksın. İsim neydi hocam? Yalçın, bu denemeydi. Tamam, ilk göstermeydi bu. Şöyle ama bak, bu parmaklar da kapanacak böyle. Heh, böyle değdirmiyoruz. Değmiyoruz. Sopaya değmiyoruz. Hissediyor musun sopayı? Bir daha mı? Vay. <laughs> Akşama kadar biz devam edeceğiz. Hocam nereden geliyorduk? Sen zaten şu an sopayı tutuyorsun. <laughs> Beylikdüzü. İstanbul yani. Ha, evli miyiz? Ne zaman evlenmeyi düşünüyorsun? Bak zor soru sordum, zor soru. Evet, hoş geldin hocam. Şöyle değdirmeyelim sopayı. Heh. Hissediyor musun? Sopayı hissediyorsun. Beni değil, sopayı hissediyorsun değil mi? Ha, tamam. Vay. Sana bir tane çay ya da Nescafe. Benden aşağıdan içiyorsun. Tamam. Evet, denemek isteyen. Bravo. Sana da teknemizde Çıplak Ada'nın kavun ucundasın sakızlı dondurması gelecek. Öğleden